Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rekabetçi'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım.
Boş çekmeyi unuttum böyle.
Yine efsane kadroyla karşınızdayım.
Mid boş.
Şu an akşam saatlerinde çekiyoruz videoyu.
Hepsi açık.
Büyük tutuyorum.
Sabaha kadar gireceğiz büyük ihtimalle.
Vay ola. Siktir ya, nasıl vurdu adam iki?
Ben vuram.
Amına kodum bak, her şey değişti. Bir glow yani. Şu 10 damage daha vermediler.
Aynen.
Amını sikim, yok eldiven, yok sprey, yok şu.
Su tabancası.
Ya sikerim şunu 10 mermi yap, 30 şey yap ya. Sanki her gün oyun oynuyoruz amına. Sikeceğim ki onu ben anasını, kinlendim ipneye.
B lower.
Oha. Mid to be, mid to be.
Mid push
Kuşla.
Şuraya bak amına. 30 canı var beyler, üst tünel. Arkanızdan geliyor.
AWP mi?
AWP almış.
Arkanızdan geliyor. Ve escape oradan geliyor adam, dikkat et.
Bıçak çekti ya ondan.
Sağda 30.
Bombayı kur, mor mor mor. Mor abi.
Pardon, pardon. Dalgınlama geldi.
Tünel bende. Tünel bende. Sarı.
10 numara be Eko. AWP de aldık ikinci el.
Şimdi.
Hile bu adam abi.
Oha.
Adam hile. T-Base'de AWP'm düştü.
AWP değil de bomba değil.
Ninja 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 ninja.
Bu adam %100 hile.
Vurdum ya.
Beyler adam long'da. Biriniz bu tarafa baksanıza, gelin.
Geliyorum, geliyorum. Bomba sende, dikkat.
Geleceğim.
Yer değişelim.
Flash attım city bakma gel. Çok güzel. SSC var mid.
Abi şunu reportla geç ya.
Hile bu adam. Dedim ben size abi.
Abi <laughs> flash geri döndü.
Yavşa bak. Peynir ekmek gibi oynuyor ya. Sağda galiba escape. Mid'de. Biri short.
Mid. Short.
Flash, flash.
Abi. Sorry, duymadım. Çok güzel.
F1.
Ha. Gene SSC bu.
PSSC alacak ya. Eko yapmayacak ki.
Short yakın.
Short low 81. Bomba at, bir şey at.
Öldü short, gel gel gel.
Bombayı al abi.
B girin abi, B.
Hadi be.
Abi gel gel A gel.
Bir tane B.
A gel. 2 mi B?
A'ya gel A'ya.
Side'da değil o. Long'da bir tane. Hatta short'ta öldü.
Short'taydı short'taydı.
Kur kur. Sendeyiz. City geliyor.
Duydum.
Pite kursaydı.
<laughs> Nasıl bakıyor adam ya?
Pardon.
<laughs> Adam götümün dibine girdi pardon dedi.
P90'ı koru. Bende P90 var.
Ama aslında stickerlarla falan hoş duruyor.
Şey çok güzel. Alef, Deagle Alef.
Blaze yani.
Ben maç kötüyüm ya. Siz taşıyacaksınız beni valla.
Flashlayacağım sarı. Attım. Körüm.
Geldim.
Çok güzel.
Gir long gir. Short da girdi.
Gel gel.
Beyler iki tane mit var. İki tane mit var, biri scout.
Okey.
Yakın yakın yakın.
Pite kurabilirsin.
Bak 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 bak.
Oğlum nasıl ölüyorsunuz lan?
Bu adam hile abi. Bunların hepsi hile. Ben size diyeyim bak. Bunlar 5 pire girmiş.
Şok.
Short geldi. İki short iki. Çok güzel. Abi kapalıya kur, boş ver.
15 can. Osursanız ölürüm.
Long long SSG. Çok güzel.
Yavşak ya, yavşak. Tam bir yavşak ya.
Göksel adam seni yanlışlıkla.
Abi o bizim adam CT geçerken nasıl öldü?
Abi smoke'ta açık yer vardı, oradan headshot yedim.
Oraya 2-3 tane smoke gitti ya.
İşte orada açık kalmış mesela.
Açık yer vardı ya.
Hı.
Nasıl kalır açık yer anlamadım.
Bayağı bir açık yer vardı.
Ben bile sumak at.
Ben ona buna şaşmıyorum. Bu adam Dez midir nedir? Her seferinde duvardan vurmaya çalışıyor.
2M, 2B, 1 AWP beyler.
Kaç kaç kaç.
Pardon.
Abi sakin ya. <laughs>
Duvara vuruyor.
Flash gel.
Bomba at bomba. Flash atma. Hah.
Yazık adamı.
Bomba burada.
Bok gibi yapıştı.
Mid AWP.
Abi bir tane daha var. M4 M4.
Sol.
Çok.
Ya yürü be gidelim.
3 ve 2'siniz. Gir be, 2 milyon da gir be. Smoke yok.
Abi yardım etsene bana, ne yapıyorsun?
AP varmış lan adamda.
Çok uzağa gitti. <laughs>
B'ye gir abi, flash at. 1.90.
Tamam. Solda solda.
İki tane, iki tane.
Solda iki.
Hile oldu ne kadar belli bunları.
Ha ananı.
Rushlamayalım abi. Bunlar daha çabuk geliyor. Bana mi yapıyorlar artık, ne yapıyorlar? Öbür sefer B'ye çok yakındı. Gelme ihtimalleri yoktu. İki kişi yerini almıştı bile. Nasıl yapmışsa.
1B, 2B, 3B, 1 mid. Hala 1 mid var. Long zorlayın.
Abi yok böyle bir şey ya. Smoke atıyor. Bir aş. Short yakın.
Gir long gir abi, long gir. Pit dikkat.
Flash'ta çıkalım mı?
Smoke var bende.
Atıyorum.
O.
Al site abi. Koş mor koş. Mor koş mor.
Kuruyorum.
Hadi canım.
Long bende. Long bende. Long'a bakmayın abi.
Short'a dikkat. Short.
City long temiz.
Short, short, short.
Bir tane daha short. Sit.
City.
HS7
Son short.
Flashladım.
Kaç long'a kaç.
Güzel girdik. Gideceğiz lan.
Bizim onlara en fazla iki el vermemiz lazım. Bunlar T'ye geçince çok fena oynayacak.
Aynen.
Biz de City'de iyiyiz ama.
Biz T'de çok iyiyiz.
Demin enteresan oldu. T'de berbat oldu. Az kaldı veriyordu.
Ondan önceki elde City'de berbat oldu.
Abi ya. Bu kadar yok abi ya.
Hile o adam, ben sana diyorum.
Yakın sağ. Git dikkat et.
Pit o zaman.
Ses vardı burada.
Ben şurada var ya, yani Scout'u öldü 10 olmamıştır. Maçta 2 oldu öldüm. Mid AWP.
Koş abi koş.
Ah be.
Escape smoke'lu oraya.
Geç kaldım pardon.
Hadi be. 17 vurdum ha. Smoke.
Short'a dikkat edin. Short side. Ninja.
Ninja, ninja.
Ninja.
Öldü.
Sonuncu mid'ti beyler. AWP'ydi adam. Long gelebilir.
Abi sen long bak.
Long gelebilir, long gelebilir.
Easy.
Abi ben salak gibi vuramadım adamı ya pitteki.
Ben güzel yaptım olayı biliyor musun? City'den de alarak.
<clears throat>
O var ya seni vuran SSC hedefim o.
Onda hile var abi, çok belli. Adam bak görüyor. Sonra geri çıkıyor, duvardan vuruyor.
Bana koşarken attı biliyor musun?
SSC'li oluyor ya.
Bir de hala.
Lover mı var? 2 mid var. Bir B'ye gir gir.
Hileni yesinler senin şerefsin çocuğu.
B gir, B gir, çabuk çabuk.
Bomba tespan abi.
Alırım ben alırım.
Abi kim bıraktı?
Tamam siz B'yi oyalayın geliyorum ben. Oğlum adam Tispanda, Tispanda.
Hile şerefsizler.
Abi neden bombayı bırakıyorsunuz ki ya?
Biri mid.
Allah'ım.
Tispanda AWP adam.
Ayağı yedik abi, ağlamayacağız.
B'den giden var mı?
Ya abi neden bombayı bırakıyorsunuz ki ya?
Helal.
Abi Allah aşkına bir daha bırakmayın spamla bak.
AWP'ci tutsun bombayı ya. T'de dur.
2B birine vurdum.
Bir mid de sesi gene sesi var.
Onu vuracağım ben sana.
Bir dakika bakıyorum.
Bak bak Allah'ım.
Abi bana sol kapıdan vurdu.
Ay. 2 met 2.
Ağzına sıçtım çocuğu ya. Böyle oyun mu olur Allah aşkına?
Biri sağda, biri solda.
Öldü sol.
Diğeri sağda, diğeri sağda. M4 vardı. City var.
Ya.
Yakın herhalde.
Duyuyor babiş. City'de.
Rampa geçmiş olabilir.
Arkadaşları.
O ipne smoke'un içinden gelir ha.
Bu eli almamız lazım ha.
Short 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 yakın.
Bekle bekle. Çok güzel.
Çok iyi, çok iyi. Vurun lan.
Gel gel sarı şort gel. Sarı şort gel ben. Hızlı ol hızlı ol. Gel gel gel. Sen üstünde dur abi. Ben alttayım.
B B.
B koş koş.
Geldim, geldim, ölme, geldim.
Geliyoruz abi.
Babişler yetişin yetişin yetişin. Arkaya dikkat.
Birine 50 vurdum abi.
Oha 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 oha.
O ne lan öyle?
Hadi lan öl.
Oha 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 aga bana şu.
Side side side.
Oğlum ne çabuk ölüyorsunuz ya. Bus mu
Buslasana beni.
Bak bak SSC çekmiş iki tane orospu çocuğu.
istiyorsun kanka? Çık lan çık hadi. Oğlum long geliyor lan, çık hadi, çıkmayacak mı?
Oğlum nasıl busladın?
Abi eski vallahi sen ne yapmasın ya.
<laughs> Oğlum çok garip bu.
Abi long geldi, long long.
Oo. Lan arkalayacaktım onları ya.
Hepsi.
Dur abi, çıkma çıkma, geçsinler, bırak.
Hepsi lan.
Çok iyi.
Helal. Helal.
Ya.
Bir tane daha lan. Aldık. Short short short.
Short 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 short.
Short. Adamsın. Sen de yani kusursuz şey istiyorsun ya.
Tünel ses var.
O gel.
Tünel. Girdir abi. Bomba düştü B'de koş.
Bomba düş.
Koş koş koş. Ulan helal be.
Smoke'layın bir kapıyı falan. Mid var. Öldü. Mid var hala. Bir mid daha var.
Çok güzel.
Aa, o benim.
Gel boostlayayım, içinde kalmasın.
Yok yok, gerek yok.
Tamam.
Gel gel. Gel hadi gel.
Tamam.
Tamam gel. Ah gel. Oo.
Adamlar AWP yerine SSG alıyor.
Abi süpersin mor, süper.
Lower chest var. Lower.
Long long double door.
3 tane double door var. 3 tane double door.
Bekle abi, çık kaç gel.
Allah'ım Allah'ım.
Flashladım, flashladım.
Adam long çıktı. Long çıktı. Long çıktı böyle. Long gidiyor adam şu an.
Bomba burada short'taki upper mid'de.
Ya ben arkanıza bakın diye diyorum yani. Adam site'den gelecek. Gelmemiş. Yerde M4 var.
Adamlarını güzel vurdum da salaklık yapıp bıraktım. Short deyince.
Ananı.
Abi orada keşke göstermeseydin.
Vurdu şerefsiz ya. Vurdu.
Şerefsiz.
Adamsın.
Yeter artık ya. <laughs> Abi bir SSG daha al senin. Tabii.
Short gelecek galiba, dikkat et.
Smokladım short.
Bir de çıkabilir.
Short, short mid, short mid, yardım, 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 ölmek üzereyim.
Tamam tamam tamam.
Bir de bakıyorum. Bir de flash geldi.
Short girebilir. Upper mid'de.
Short.
Vurdum, 75 vurdum short. Bir grenade gider. Yok. 3 short var, bilginiz olsun.
Vurmadan gelme lan.
Burada.
Dönecekler galiba.
B döndüler.
Aha short geliyor. Aldık.
Hadi be, onu dedim. Mid'de en son.
Gidiyor.
Lower kapıda.
B'ye gidecek, B'ye gidecek.
Hile o adam, dikkat et.
Bomba burada, bomba.
Hile o adam. Durma orada, yese yer.
Bomba burada.
Gel geri ya, gel, bir şey olmaz, gel.
Dedim sana durma orada.
Doğru söylüyor. Bomba orada. Aldı bombayı.
E şimdi A'ya gel.
Hile.
Helal mi?
Cooldown hile report.
Rütbe konuştu.
Abi buraya kurulabiliyor mu? Oraya kurulabiliyor mu bomba?
Çift gene zor değil mi?
Aga lem biliyorsun işte daha lem nasıldır.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum. Çıktım.
Anamız ağlıyordu ya bir
Abi tek bey.
Abi hile çok demde ya. Ben o yüzden sevmiyorum zaten.
Abi düşmemek için
Bekle bekle.
Yardım. Eyvallah. Allah kafaya yedim. B dönüyorlar.
Low.
Abi 60 vurdum ya. Çok güzel. Tünelde bir tane daha var ona göre.
Low'du ya, ben vurdum.
Bir tane daha var işte. SSC'di o tüneldeki.
mi gitti?
Bilmiyorum valla. Sesini duydum, bana sıktı ıskala.
AK var burada bir tane daha. Gel AK var burada.
Oha!
Gittim aşağı.
T-Base.
Güzel.
Ben kötü oynadım ama kusura bakmayın abi.
Abi ben çıkabilirim.
Rütbe atacak. Neyse millet, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanal değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoda like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.